Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Beşiktaş ile Galatasaray karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Beşiktaş ile başlayalım. Son 3 resmi maçını da kazanmayı bilen siyah beyazlılar yeni transferleri Muçi ve Al Musrati ile gücüne güç kattı diyebiliriz. Kupada yarı finale yükselen siyah beyazlılar ezeli rakibi Galatasaray karşısında kazanıp rakiplerini belki de şampiyonluktan etmek istiyorlar. Son lig maçında sarı kart gören Gedson Fernandes ve Bakhtiyor Zaynutdinov bu karşılaşmada forma giyemeyecek. Galatasaray'a gelirsek, haftaya 2 puanla lider başlayan Sarı Kırmızılılar bu zorlu deplasmanda kazanıp şampiyonluk yolunda önemli bir engeli daha geçmek istiyor ancak işleri hiç kolay olmayacak. Yeni transferlerin de eklenmesiyle daha etkili oynayan siyah beyazlılar bu derbiyi kazanıp geçen kötü sezonu taraftarına telafi ettirir diye düşünüyorum. Beşiktaş'ı derbide galibiyete yakın görüyorum, aynı zamanda gollü keyifli bir 90 dakika bizi bekliyor. Beşiktaş kazanır 3.28 19.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.